Şimdi sizinle Toca Boca Life'e indireceğiz. Ama bu hileli, o yüzden indirmek isteyenlere de gösterebilirim. İlk önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden Play Mostly şunu da seçiyoruz. Ondan sonra benim uygulamam olduğu için bir dakika arkadaşlar, nereye girdim? Yeni güncelleme çıkmıştı. O yüzden evrende aç dediği için ben açabilirim. O yüzden siz de bunu indirerek, aslında yüze kadar inmiyor. O yüzden siz de bunu bekleyerek yapabilirsiniz. Eğer Brawl Stars istiyorsanız tabi High Mode'dan indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, High Mode'u da yükledim şimdi. Bende var zaten yüklü. Ondan kabul ettim. Brawl Stars diyeceğim. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra işte bunu indirirsek yani bunları şey yapıyoruz. Oynuyoruz ve çok seviyorum. O yüzden görüşürüz diyorum. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın yineden. Görüşürüz arkadaşlar.